Herkese merhaba. Yeni bir online okulum dersine hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Instagram uygulaması üzerinden nasıl canlı yayın yapılır bunu öğreneceğiz. İlk olarak Instagram uygulamasını açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra ana sayfadayken sol üst köşede profil fotoğrafımızın üzerine veya hemen onun üzerindeki kamera simgesine dokunuyoruz. Açılan yeni sayfada hemen aşağıda bazı başlıklar göreceksiniz. Bu başlıkları sağ tarafa kaydırdığınız takdirde canlı yayın başlığına denk geleceksiniz. Canlı yayın butonuna dokunur dokunmaz canlı yayına geçeceğiniz için öncesinde mutlaka telefonunuzu sabit bir yere yerleştirmeli ve ışığınızı ayarlamalısınız. Bu butona dokunduktan sonra bağlantınız kontrol ediliyor ve anında canlı yayına geçiyorsunuz. Canlı yayına geçtikten sonra Instagram tüm takipçilerinize canlı yayına geçtiğinize dair bir bildirim yolluyor. Böylece canlı yayın katılımcılarınız artıyor. Yayın esnasında size gelen soruları soru işareti ikonuna dokunarak görüntüleyebilirsiniz. Eğer yayın esnasında yorum almak istemezseniz sol alt köşede bulunan üç nokta ikonuna dokunduktan sonra yorum yapmayı kapat seçeneğini kullanabilirsiniz. Eğer canlı yayına konuk olarak katılma isteklerini almak istemiyorsanız canlı yayına geçme isteklerini kapat diyebilirsiniz. Veya yayın esnasında yayınınıza daha fazla kişi katılması için şurada paylaş özelliğini kullanarak yayınınızı farklı platformlar üzerinden paylaşabilirsiniz. Eğer yayın linkini kopyalamak isterseniz de bağlantıyı kopyala seçeneğini kullanabilirsiniz. Gene yayın esnasında birisine mesaj göndermek istediğinizde mesaj ikonuna dokunmanız yeterli. Ardından mesaj göndermek istediğiniz kişinin kullanıcı adını aratarak onu bulabilir ve sonrasında mesajınızı yazarak ona gönderebilirsiniz. Bu esnada birden fazla kişiye mesaj göndermek isterseniz arama çubuğunun sağ tarafındaki grup ikonuna dokunarak yeni bir grup oluşturabilirsiniz. Eğer canlı yayına konuk alacaksanız mesaj gönderme butonunun hemen sağ tarafındaki simgeye dokunarak konuk daveti yollayabilirsiniz. Canlı yayınınıza konuk olarak katılacak kişinin ilk olarak izleyici olarak canlı yayınınıza katılması önemli. Çünkü sadece izleyici olarak katılan kişilere konuk olma daveti gönderebilirsiniz. Yayın esnasında çok fazla izleyici olacağı için konuğunuzu bulabilmek için bu alanda bir arama çubuğu göreceksiniz. Arama çubuğuna konuk olarak davet edeceğiniz kişinin kullanıcı adını yazarak onu kolayca bulabilir ve davet gönderebilirsiniz. Davetinizi gönderdikten sonra O kişiye bir bildirim gidecek. Kişi eğer konuk olarak katılma isteğini kabul ederse anında sizin canlı yayınınıza katılmış olacak. Peki Instagram canlı yayınında aynı anda kaç kişiyi konuk olarak alabiliyorsunuz? Canlı yayınınıza sadece bir tane konuk alabilirsiniz. Eğer başka bir konuk almak isterseniz ilk olarak o konuğu çıkarmalı, ardından yeni bir konuğa davet atmalısınız. Instagram canlı yayınını maksimum altmış dakika boyunca yapabilirsiniz. Eğer bir saati geçecek bir canlı yayın yapacaksanız bir saati doldurmadan önce konuklarınıza yayının devam edeceğini söylemeli ve diğer bölüm için yeni bir yayın açacağınızı haber vermelisiniz. Böylece diğer canlı yayına da anında katılacaklardır. Canlı yayını bitirmek istediğinizde hemen sağ üst köşede bulunan bitir yazısına dokunmalısınız. Ardından videoyu bitire dokunmalısınız. Canlı yayın bittikten sonra bu yayını isterseniz I G T V'de paylaşabilirsiniz veya videonuzu indirebilir veya videoyu doğrudan silebilirsiniz. I G T V'de paylaşmak isterseniz ilk başta dokunmanız yeterli. Sonrasında canlı yayınınıza bir kapak seçmelisiniz. Bu kapak fotoğrafını isterseniz video enstantanesinden biri olarak seçebilir veya hikaye görseli boyutlarında bir görsel hazırlayabilir ve bunu galerinizden özel olarak ekleyebilirsiniz. Kapak seçimini yaptıktan sonra sağ üst köşedeki ileri butonuna dokunmalısınız. Kapağınızı seçtikten sonra canlı yayın konunuzu bu başlık kısmına yazabilirsiniz. Ardından isterseniz bir açıklama da ekleyebilirsiniz. Eğer bu yayınlarınız I G T V kısmında dizi halinde olacaksa, eğer isterseniz bu videoları tek bir diziye ekleyebilirsiniz. Diziye ekle dediğimizde mevcut dizilerden bir tanesine bunu ekleyebilir veya yeni bir dizi oluşturabilirsiniz. Böylece ilgili dizide tüm videolara ulaşılabilecek. Eğer bu videonun profilinizde ve akışınızda gözükmesini istemiyorsanız bir ön izleme paylaş özelliğini kapatabilirsiniz. Bunu kapattığınız takdirde bu yayın sadece I G T V'nizde gözükecek ve profilinizde yer almayacaktır. Sonrasında sağ üst köşedeki paylaş butonuna basıyorum. Evet, artık videomu yükledim. Eğer videomun ön izlemesini paylaş deseydim şu an o video profilimde gözükecekti. Ancak paylaşmadığım için bu videoyu sadece I G T V sekmesinde görebilirim. Yani I G T V ikonuna dokunmam gerekiyor. I G T V ikonuna dokunduktan sonra artık videomu burada görebiliyorum. Eğer videonuzun başlığını değiştirmek isterseniz sağ alt köşedeki üç nokta ibaresine dokunabilirsiniz. Böylece yayının bağlantısını kopyalayabilir, herhangi bir yerde paylaşabilir, düzenleyebilir, kaydedebilir ve hatta istatistiklerini görüntüleyebilirsiniz. Düzenle dediğinizde sadece başlık, açıklama ve dizi kısmını düzenleyebilirsiniz. Maalesef kapak görselini sonradan düzenleyemiyorsunuz. İlgili düzenlemeleri yaptıktan sonra sağ üst köşedeki tik ikonuna dokunmanız yeterli. Evet, bu haftaki dersimizin sonuna geldik. Gelecek hafta yeni bir konuyla görüşmek üzere.